Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Çelenk, sol! Çelenk yerde, var!
Belediye Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Başsavcılığı Çelengi.
Şöyle dolaştı sonra daha iyi olmaz. Neyse daha sonra düzenlenir.
Türkiye Harp Malulü Gaziler ve Şehit ve Dul Yetimleri Derneği Çelengi.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün onun ve onun milli davasına inanarak hayatını feda eden aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu, saygı atışı ve İstiklal Marşı. Tüm gruplar, bayrak, flama, as! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın Hava Trafik Astsubay Kıdemli Üst Çavuş Örpen Gönül tarafından yapılması.
Kıdemli Üst Çavuş Gönül, Sayın Kaymakamım, Sayın Protokol üyeleri, değerli şehit aileleri, kahraman gaziler ve saygıdeğer Akhisarlılar. Bugün bağımsızlığımızın timsali, milletimizin vatanı uğruna sergilediği fedakarlığın ve kahramanlığın bir destanı olan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünün gururunu ve aziz şehitlerimize karşı olan vefa görevimizi yerine getirmenin onurunu bir kez daha yaşıyoruz. Ayrıca bugün siperler arasındaki mesafenin sadece birkaç metre ve ölümün kaçınılmaz olduğu bir muharebede öleni görüp kısa bir süre sonra kendisinin de öleceğini bildiği halde en ufak bir duraksama göstermeden, yılmadan savaşarak milletimizin yüzyıllardır sarsılmış özgüven duygusunu yeniden kuvvetlendiren Çanakkale ruhunun oluştuğu gündür. Türk tarihinin dönüm noktalarından birini oluşturan Çanakkale Savaşı, yalnız Türk tarihinin değil, aynı zamanda dünya tarihinin de önemli cephelerinden birisi olmuştur. Türk askerinin erinden en üst komutanına kadar savaşın her safhasında gösterdiği dillere destan başarısı, milletimizin kahramanlığı, azmi, iradesi, cesareti ve vatan sevgisinin yanı sıra harp sahasında düşmanından bile esirgemediği merhameti ve şefkati tüm insanlığa örnek olmuştur. Çanakkale Savaşları bir varlık mücadelesi, bir kahramanlık abidesi olarak tarihteki şanlı yerini almıştır. Yine bu zafer ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi askeri bir dehanın tarih sahnesine çıkmasına vesile olmuştur. Vatanı ve istiklali için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan aziz Türk milletinin al bayrağı sarılı kınalı evlatları Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi 1950 yılında Güney Kore'de, 1974 yılında ise Kıbrıs Barış Harekatı'nda Kıbrıslı Türk kardeşlerinin canlarına ve namuslarına olan düşmanca saldırının bertaraf edilmesinde etkin rol oynamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını sağlamak maksadıyla 1984 yılından bu yana İç Güvenlik Harekat Bölgesi'nde sınır ötesi operasyonlarda ve 15 Temmuz'da bölücü terör örgütü mensuplarına karşı mücadele sürdürülmüş ve sürdürülmeye devam etmektedir. Değerli konuklar, şimdi de aziz şehitlerimizin bizlere bıraktığı kutsal emanetler olan değerli şehit ailelerine hitap etmek istiyorum.
Değerli şehit aileleri, müsterih olunuz. Onlar üzerinde sonsuza dek özgürce yaşayacağımız kutsal vatanımız uğruna şehit oldular. Bizlere varlığıyla her zaman güven ve gurur veren özgür bir vatan ve güçlü Türk Silahlı Kuvvetlerini miras bıraktılar. Bu vatan için yaşadılar ve bu vatanın kalbine gömüldüler. Bugün güzel yurdumuzun her köşesinde bütün milletimiz onları sevgi ve saygıyla yaşatıyor, minnet ve rahmetle anıyor. Aziz şehitlerimiz, kahraman savaşçılar olarak vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna canlarınızı verdiniz. Bizlere emanet ettiğiniz bu bağımsız ülkenin semalarında ebediyen dalgalanacak olan ay yıldızlı bayrağımız altında rahat uyuyunuz. Biliniz ki tertemiz kanlarınızla suladığınız kutsal vatanımız bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından karada, denizde ve havada en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Bu uğurda bizler de sizler gibi vatanın asker yeminine sadık, yılmaz ve yenilmez bekçileri olarak gerektiğinde canımızı seve seve feda etmeye hazırız. Bu kutsal vatanı bize emanet eden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anarken, vatanı uğruna şehadet mertebesine ulaşan, canlarını bayraklaşan vatan topraklarına feda eden bütün aziz şehitlerimizi bir kez daha minnet, şükran, saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Arz ederim.
Şehitlik Şeref Defteri'nin Akhisar Kaymakamı Sayın Sabit Kaya tarafından imzalanması.
Aziz şehitlerimiz, Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü ve şehitleri anma günü olan bugün manevi huzurunuzda toplanmış bulunmaktayız. Şanlı bayrağımızın özgür dalgalandığı yurdumuzu, Çanakkale Zaferi'ni ve diğer büyük zaferleri bizlere armağan eden sizlerle ne kadar övünsek azdır. Sizler vermiş olduğunuz istiklal mücadelesiyle aziz milletimizin istikbalini inşa ettiniz ve bugün yaşadığımız hayat, sahip olduğumuz her değer sizlerin mücadelesinden izler taşıyor. Bize ve gelecek nesillerimize düşen görev, şehitlerimizin kanlarıyla sulanan ve bizlere emanet edilen bu kutsal vatan topraklarının Korunması ve bayrağımızın dalgalanması için birlik ve beraberlik içinde verilen mücadeleyi millet olarak idrak etmek, gelecek nesillere bu bilinci aktarmaktır. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor, manevi huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Ruhunuz şad olsun.
Akhisar Hilaliye Kur'an Kursu öğreticisi Selçuk Arap tarafından Kur'an-ı Kerim ve Türkçe mealinin okunması.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
صدق الله العظيم. الفاتحة. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesinin sevincini duymaktadırlar. Onlar Allah'tan gelen bir nimet, bir lütuf sebebiyle ve Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceği müjdesiyle de sevinç içerisindedirler. Bunca yara aldıktan sonra yine Allah'ın ve peygamberin çağrısına koşanlar var ya, işte onlardan bu güzel davranışta bulunan ve karşı gelmekten sakınanlar için de büyük mükafat vardır. Bir takım insanlar onlara, düşmanlarınız size karşı asker toplamış, onlardan korkun dediler de bu onların imanını artırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diye cevap verdiler. Allah doğru söyledi.
Akhisar Müftüsü Mahmut Sami Türkmenoğlu tarafından şehitlerimizin ruhu için dua edilmesi.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, bizlere maddi ve manevi bitmez tükenmez nimetler verdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ezan ülkesinde bizleri var ettin. Bayrağımızın gölgesinde varlığından haberdar ettin. İslam beldesinde Müslüman anne ve babadan meydana getirdin. Şehitlerimize bizleri mirasçı kıldın. Bizleri bu maddi ve manevi nimetlerin farkında olan ve şükrünü eda edebilenlerden eyle Allah'ım.
Okunan Kur'an-ı Kerimleri hayatımıza rehber kıl. Kabrimize nur, ahirette şefaatçimiz eyle Allah'ım. Böyle mübarek bir gecenin sabahında, Berat gecesinin sabahında şehitlerimizin huzurunda bulunuyoruz ya Rab. Yaptığımız duaları kabul eyle. Bedir'den Çanakkale'ye, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, İstiklal Harbi'nden 15 Temmuz'a bu toprakları bizlere vatan kılan bütün şühedamıza rahmet eyle ya Rab. Gazilerimize rahmet eyle ya Rab. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyetler ver. Cennet vatanımızı, peygamber müjdesi almış olan bu aziz milleti kıyamete kadar bahtiyar eyle. Ezanımızı daim, bayrağımızı kaim kıl. Bu vatanı bizlere emanet eden Kurtuluş Savaşımızın komutanı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarının ruhlarını şad eyle. Ya Rab, ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'laune in kuntum müminin. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanıyorsanız ve iman ediyorsanız en üstün sizlersiniz ayetinin sırrına bizleri, milletimizi sen lütuf ve ihsan olarak medar eyle ya Rab. Allah'ım kahraman ordumuzu, polisimizi her zaman her yerde mansur ve muzaffer kıl. Birliğimizi, beraberliğimizi daim kıl. Birliğimizi ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme Allah'ım. Uzaktan ve yakından bu davete icabet eden devlet erkanımız, gazilerimiz, şehit yakınlarımız, herkesten sen razı ol Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şehit mezarlarının ziyaret edilmesinin ardından şehitlikteki çelenk sunma programı sona erecektir. Arz ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Ziyaretine geleceğim.
Beklerim her zaman.
Görüşürüz. Evet. Tamam.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah sizlere sağlık versin.
Eren, Eren, bir tane versene bana.
Gitti o poz.
Emniyet Müdürümüz sizin arkadaşlar biliyordu da.